Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tofaş Şahin'e hilesiz bir şekilde krom jant yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Hilesiz bir şekilde. Ben bunu daha önce yapmıştım arkadaşlar ama pek fazla ilgi görmedi. Bu şekilde güzel bir mor bir jant yapmıştık arkadaşlar. O da gerçekten güzel olmuştu. Onu da kartlardan izleyebilirsiniz. Hadi krom jant yapımına geçelim. Arkadaşlar biz zaten bunun ön arka logolarını yapmıştık bu şekilde. Plakaları da eklemiştik. Gördüğünüz gibi logomuz gerçekten güzel olmuştu. Ben plakamızı da beğendim. Siz de beğenmişsiniz. Bunu söylediniz bana yorumlarda. Şu şekilde bu üst tarafa güneşlik diye geçiyor arkadaşlar. Cam filmi gibi bir şey gerçekte de yapılıyor. Ondan yaptık. Şimdi jantlarımızı da böyle krom yaparsak daha güzel olur. Arkadaşlar GM Guardian ile birlikte daha güzel yapılabiliyor. Ama biz GM Guardiansız bir şekilde yapmak istiyoruz arkadaşlar. Çok fazla böyle parlak bir krom olmasa da yine arkadaşlar güzel bir şekilde oluyor. Şu şekilde arkadaşlar rengimizi şu şekilde beyaz yapıyoruz. Şu şekilde aynasalımızı arkadaşlar bu şekilde beyaz yapıyoruz. Yansımamızı bu şekilde siyah yapıyoruz. Ana rengimizi bu şekilde siyah yapıyoruz arkadaşlar. Yok, beyaz yaptığımız zaman daha bir parlama geliyor. Bu şekilde beyaz yapıyoruz ve bu şekilde yarıda bırakıyoruz arkadaşlar. Böyle siyah değil, böyle tam böyle gri ile siyah tonunun arasında bırakıyoruz. Aynasalımıza geçtiğimiz zaman aynasalımız beyaz oluyor. Rengimiz de zaten ana rengimiz de arkadaşlar zaten beyazda kalıyor arkadaşlar şu şekilde. Onu da ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi mat gibi bu şekilde kromsu bir renk ortaya çıkıyor. Bu şekilde siz ayarlamalarını yapın. Ben bu şekilde yaptım. Tam gri tonunda bırakmış olduk. Yansımamız da siyah veya beyaz olabilir. Beyaz olması daha fazla kromsu, krom his kazandırıyor, kromsuluk kazandırıyor. Bu şekilde mat gibi böyle parlak güzel bir renk elde etmiş olduk ama şu anda pek güzel gözükmüyor. Şimdi biz bunu oyunda inceleyeceğiz. Oyunda incelemeden önce lastiklerimizi arkadaşlar, yazılarımızı hemen yazalım. Doğan SLX yazımızı hemen ekliyorum. Sonra oyunda inceleyeceğiz. Şu anda pek fazla kroma benzemese de oyunda daha güzel olduğunu göreceksiniz.
Şu şekilde hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi yazılarımızı da hemen koyduk. Hemen oyunumuza geçip arkadaşlar oyunda inceleyelim. Şu anda böyle parlayan kroma yakın bir renk oldu ama oyunda daha güzel gözükecek. Şu şekilde gördüğünüz gibi ana ekranda da güzel gözüküyor. Gerçekten kromsu oldu abi bence. Siz de yorumlarda belirtin bakalım. Hemen geçelim. Şu şekilde arkadaşlar oyuna geçtik. Hemen arkadaşlar jantımıza bakalım. Şu şekilde bence güzel oldu. Yorumlarınızı belirtin arkadaşlar, nasıl oldu? Bunları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şu şekilde hemen jantımıza bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha böyle kromsu oluyor. Tabii ki de siz gölgelendirme ekleyerek de arkadaşlar bunu değiştirebilirsiniz. Hemen şu şekilde ayarlar kısmından değiştirelim arkadaşlar. Renk düzeltme kısmından gölge, yani yansımadan gölgeden bu şekilde hangisine getirirseniz getirin böyle biraz daha kromsuzluk kazanıyor. Şu şekilde arkadaşlar bu filtrelerden zaten herhangi bir şekilde kroma benzemiyor ama yansıma kısmından biraz daha böyle krom şekline bürünüyor. Ben buna getirmek istiyorum. Bunda gördüğünüz gibi jantımız tamamen krom haline gelmiş oluyor gördüğünüz gibi. Tam birebir şekilde krom arkadaşlar. Ben gerçekten beğendim. Basit bir şekilde krom yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Tam bir şekilde krom olmuş oldu. Bu renk düzeltme kısmından arkadaşlar kolay bir şekilde bunu krom rengine ulaştırabiliyorsunuz. Dediğim gibi videoyu baştan sona izleyin arkadaşlar. Videoyu başa da sarabilirsiniz. Birebir şekilde oyununuzda yaptığınız zaman birebir bir krom rengine ulaşmış oluyorsunuz. Herhangi bir şekilde her şeyi sizin önünüzde yaptım zaten. Herhangi bir farklı bir şey yapmadım veya videoyu kesmedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir kromsu renk kazanmış olduk. Siz de gördüğünüz gibi sizlerle birlikte yaptık. Gerçekten de krom rengine benziyor arkadaşlar. Yani krom alır oluyor. Game Guardian'da da bu şekilde oluyor. Game Guardian'da sadece birazcık daha parlak oluyor. Ama bence böyle de güzel duruyor. Yine siz de yorumlarınızı yazmayı belirtmeyi unutmayın. Ben gerçekten beğendim arkadaşlar. Gayet hoş ve güzel duruyor. Gördüğünüz gibi şöyle uzaktan baktığınız zaman da krom hissiyatını sizlere veriyor. Bu şekilde arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ben gerçekten beğendim. Gerçekten hoş ve güzel olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siz de videoyu baştan sona izlediniz. Siz de rahat bir şekilde oyuna girip bunları yaptığınız zaman krom janta ulaşmış oluyorsunuz. Bay bay. Görüşmek üzere.